Ereğli'yi şöyle kısaca bir çarpanlarına bakalım. Sermaye arttırımına geçmişti. Sermaye arttırımında şöyle bir soru işareti çıktı. Acaba aman Allah bu sermaye böyle iki katına çıktı da acaba şirket bunu karşılayabilecek mi? Yani bu karlılığı sağlayabilecek mi bu kadar hisseye diye bir soru çıkmıştı. Ona da bakacağız sevgili dostlar. Bakalım bu 7 milyarlık hissenin hisse başı karı gerçekten arttırılabilecek mi? Buna yıllık bazda bakmamız daha bence anlaşılır olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü kısa vadeli dalgalanmalar genellikle yanıltıcı oluyor biliyorsunuz. Ereğli yatırımcıları gerçekten adeta sabırlarıyla sınanıyor diyebiliriz. Zor dönemler yaşandı. Borsa ciddi seviyeler, zirveler, 11.300 zirvelerini gördü ama gelin görün ki demir çelik sektöründe bunu bir türlü göremedik. Çimento sektörü bir nebze de olsa çelik sektöründen önde olarak yukarı yönlü, gerek karlılık gerekse büyüme yönünde yukarı yönlü hareketini sürdürdü ama çelik, demir çelik sektöründe bir türlü bunu göremedik. Şimdi Ereğli'yi şöyle kısaca bir çarpanlarına bakalım. Fiyat kazanç oranı 8,64. Bence çelik sektörüne diğer sektörlere göre makul diyebilirim fiyat kazanç oranı. Piyasa defter değeri gerçekten çok uygun gözüküyor. 0,71 rakamı. Sermayesi 7 milyar. Sermaye arttırımına geçmişti. Sermaye arttırımında şöyle bir soru işareti çıktı. Acaba aman Allah bu sermaye böyle iki katına çıktı da acaba şirket bunu karşılayabilecek mi? Yani bu karlılığı sağlayabilecek mi bu kadar hisseye diye bir soru çıkmıştı. Ona da bakacağız sevgili dostlar. Bakalım bu 7 milyarlık hissenin hisse başı karı gerçekten arttırılabilecek mi? Buna yıllık bazda bakmamız daha bence anlaşılır olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü kısa vadeli dalgalanmalar genellikle yanıltıcı oluyor biliyorsunuz. Bir de çelik sektörü hissesine yatırım yaptıysanız vadenizi kesinlikle uzatmanız gerekiyor. Çünkü bunlar döngüsel olabiliyor. İşte görüyorsunuz 2024'te bir döngüselliğe girdi ve bir daralma oldu çelik sektöründe. Tabii ki uzun vadesini uzun tutan yatırımcılar önümüzdeki süreçlerde mesela 2025 beklentileri çok iyi olduğu zaman ne yapacaklardır? O beklemenin karşılığını mutlaka fazlasıyla alacaklardır diye düşünüyorum. Öz sermayesi 226 milyar 028 milyon 404 bin. Halka açıklık oranı %46,74 bence gayet uygun, güzel. Çok böyle hisseler dağıtılmamış anlamına geliyor. %50'ye yakın, hatta %50'nin altında diyebiliriz. Net kar, evet, net kâra baktığımda ben son gelen bilançoya göre 10 milyar 787 milyon 470 bin olarak gözüküyor. Şimdi tabii ki Türkiye'nin tek yassı çelik üreticisi olarak gözüküyor Ereğli. Bu gerçekten bence pazar payı anlamında bir avantajdır diyebilirim. Yani düşünün, bir sektör var ve bu sektörde bir tek siz üretim yapıyorsunuz. Bu da tabii ki sizi avantajlı konuma getiriyor. Özellikle yassı çelik üretimi daha önemli oluyor. Çünkü kullanım alanları daha geniş oluyor sevgili dostlarım. Bu da Ereğli'yi tabii ki avantajlı konuma getiriyor dedik. Şimdi bu sermaye artışı 3,5 milyardan 7 milyara çıktı. Acaba karlılığı bunu karşılayabilecek mi? Hisse başı kar artışı sağlayabilecek mi bu 7 milyarlık hisse ile? Bunları da anlamış olacağız bu video sonunda. Bazı incelemelerimiz olacak. Sektör incelemelerine bakacağız. Küresel anlamda incelemelere bakacağız. İsterseniz vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Evet dostlarım, sermaye söyledik, 3,5 milyardan 7 milyara çıktı. Halka açıklık kısmı da gördüğünüz gibi 46,74. Bence gayet makul bir oran diyebilirim. Şimdi aşağı doğru devam edelim. Dolaylı ve doğrudan iştirakları var. En bilinen İskenderun Demir Çelik şirketi var. %94,87 ortaklık oranı. Erdemir Madencilik var. Demir Cevheri, Palet, Erdemir Çelik Servis Merkezi Sanayi ve Ticaret AŞ Çelik Servis Merkezi dedik.
Erdemir Romanya arkadaşlar bakın. Yani bu Romanya gerçekten güzel. Neden biz Avrupa'nın işte çelik üretiminde Avrupa'nın önündeyiz? İşte burada bakın. Erdemir gerçekten zamanında çok akıllı bir yatırım yaparak Romanya, Singapur gibi merkezi yerlere maliyetlerin, üretim maliyetlerinin düşük olduğu yerlere tezgahı kurmuş diyebiliriz dostlarım. İşte bu sizi avantajlı konuma getirir. Her ne kadar küresel şartlar zor olsa da siz bir Avrupa bölgesinde bulunuyorsanız, Singapur gibi bir yerde ticaret yapıyorsanız arkadaşlar, rakipleriniz ne kadar güçlü de olsa mutlaka daha avantajlı konuma gelirsiniz. Devam edelim. İşdemir Linde Gaz Ortaklığı AŞ var. Endüstriyel gaz üretimi ve satışı. Kümaş Manyezit Sanayi AŞ. Yenilikçi yapı malzemeleri vesaire. Devam edelim. Şimdi hasılata bakalım. Yıllık hasılat 2023'e göre görüyorsunuz işte neredeyse %30'luk bir artış göstermiş. Yani %40'lık bir artış göstermiş. 101 milyardan yuvarlayarak söylüyorum 148 milyara kadar çıkmış. Şimdi işte şöyle dersek 7 milyarlık hisse karşılanıyor mu sevgili dostlar? Bu hasılatla fazlasıyla karşılanıyor. Ama ne zaman karşılanıyor? 12 aylık bir süreçte karşılanıyor. Brüt kar 9 milyardan 17 milyar, neredeyse %100'e yakın diyebilirim. Gerçekten çok çok iyi. Esas faaliyet karı işte 9 milyardan 15 milyara kadar çıkmış dostlarım. Vergi öncesi karlılık da çok iyi bence. 6 milyar 171 milyondan 9 milyar 953 milyona kadar çıkmış. Net kar işte görüyorsunuz, net kardaki artışa bakın. 3 milyar 826 milyonlardan 11 milyar 280 milyonlara kadar siz isterseniz karlılığınızı arttırabiliyorsunuz. FAVÖK, işte FAVÖK, o meşhur FAVÖK de burada 10 milyar 282'den 18 milyar 440'a çıkmış. Pay başına kazanç görüyor musunuz? Bakın pay başına kazanç da yine 3,20 olarak gözüküyor. Şimdi hisselerin 7 milyara çıkmasıyla birlikte benim hesaplamama göre pay başı kazanç 2,1 olarak gözüküyor. Bence yine de iyidir dostlarım. Yani düşük gibi gelmesin size. Çünkü 7 milyar hisseniz var ve daralan bir piyasadasınız. 2024'te daralmış bir piyasayla karşı karşıyasınız. Neredeyse üretiminiz %30 Yani kayıpla karşı karşıya kalmış ve sizin hisse başı karınız %2,1'lerde, bence iyidir diyorum ben. Çünkü kötü bir dönemde bu şekilde ise iyi bir dönemde neler neler olur diye işte sormamız lazım burada kendimize. Brüt kar marjı %11, finansman gelirleri %9'dan %10'a çıkmış. FAVÖK marjı yine burada da işte %10'dan %12'ye gelmiş. Dönem karı zararı marjı %3'lerden %7. Ben bunu çok gerçekten olumlu karşılıyorum. Yani bu şirket gerçekten bazı dönemleri, zorlu dönemleri aştığında ciddi anlamda karlılıklara imza atabiliyor. İşte böyle dev bir kuruluş diyebilirim sevgili dostlarım. Şimdi devam edelim. İşletmenin faaliyet gösterdiği sektör hakkında bilgiler var. 2024 yılı Ağustos ayında dünya ham çelik üretimi yıllık bazda %6,5 düşüş göstermiş. Bakın ciddi bir rakamdır bu aslında. Yani küresel bir ekonominin çelik sektörünün daraldığından bahsediyoruz burada. %44,8 milyon ton olarak gerçekleşti diyor. Düşüş diyor. Bu yıl Ocak-Ağustos döneminde dünya ham çelik üretimi %1 düşüşle 1,25 milyar ton seviyesinde yer aldı. Hindistan, Çin'den sonra bir de Hindistan'ımız var. Hindistan gerçekten bizim pazarımızı tehdit ediyor maalesef ve Hindistan çelik pazarı da büyümeye devam ediyor. Her ne kadar geçici olarak Hindistan ham çelik üretimi yıllık %2, artışta kapatsa da bu önümüzdeki 2025'te daha da artması bekleniyor ve Çin'de de daralma bekleniyor. Çin'deki daralma her ne kadar Hindistan bizi tehdit etse de çelik sanayinde yine de bizim iç piyasamıza, yani Türk çelik ihracatçısına büyük fayda sağlayacaktır dostlarım. Çünkü en büyük tehdit bizim için Çin'dir. Ucuz çelik maalesef işte biz bunu yaşadık. Yani bu deprem bize bunu gösterdi sevgili dostlar. Gerçekten acı bir tabloydu. Bizim için yaraları sarmak gerçekten zor oldu. Ve hala da o kanayan yaramız devam ediyor. Bir deprem gerçeğimiz var. Ama burada sadece canlarımız değil, ekonomik anlamda da nelerden zarar gördüğümüzü gördük. İşte ne oldu? Dışarıdan ucuz çelik girişleri olunca bizim iç pazarımızdaki çelik şirketleri zor duruma düştüler sevgili dostlar. Maalesef böyle bir acı gerçekle de karşı karşıya kaldık o deprem döneminde. Çin'den, Rusya'dan, Hindistan'dan ucuz çelik getirildi. İşte hala çelik sektörü, Türkiye'deki çelik sektörü hala bunun verdiği o zararı karşılamaya çalışıyor aslında. Bir yandan da küresel çapta da daralma çıkınca piyasaya bu pandemiden sonraki işte hatırlarsınız bir otomobil üretimi bir sıkıntıya girmişti, çip üretimi vesaire derken ne oldu? İki yerden darbe almış oldu çelik sektörü. Ben bunu aslında çok önceden bir videoda da anlatmıştım. Yani iki yerden darbe almak gerçekten zor oluyor. Hani iç piyasadan alırsınız, okey, bir nebze kurtarırsınız işi. Küresel piyasadan alırsınız ama iç pazarınız kuvvetlidir. Orada işi dengelersiniz ama çelik ihracatçısı şu dönemlerde çok zor. Yani geçen 2024 raporuna baktığımızda çok zor dönemler geride bıraktı diyebiliriz. Şimdi 2025 beklentileri nasıl olacak? İşte bunu da ben sizlere burada anlatmaya çalışacağım. Çünkü 2025 çok önemli olacak. Bu %30'luk daralmadan sonra Çin çelik sektörünün daralması beklenirken, Hindistan'da yine büyüme beklerken, Afrika, Rusya baş oyuncuları oynarken Türkiye bundan nasıl etkilenecek? İşte bir Kardemir'imiz, bir Ereğli'miz, bir İşdemir'imiz bundan nasıl etkilenecek arkadaşlar? Bunları kestirmeye çalışacağız. En azından ipuçları edineceğiz ki 2025'te de bu şirketlerden beklentilerimiz ne olacak? Az çok kafamızda bir şeyler oluşmuş olur. Hadi şimdi devam edelim. Evet, işte Hindistan %2'lik bir artış diyor. Güney Kore ham çelik üretimi düşmüş %2,2. Rusya söz konusu dönemde yıllık %11 düşüşle 5,8 milyon ton ham çelik üretimi gerçekleştirmiştir diyor. Yani Rusya'da da düşüş var. Türkiye'nin ham çelik üretimi Ağustos ayında yıllık %13,8 artışla 3,3 milyon ton seviyesine gerçekleşmiştir. Bakın bu çok güzel bir olay oldu bizim için. İç pazarımızın kuvvetli olması, özellikle çelikte iç pazarımızın kuvvetli olması işte bizi bu küresel tehditlerden bir nebze de olsa kurtarıyor. Ve küresel piyasada da biz payımızı arttırdığımızda, ihracat oranımızı arttırdığımızda arkadaşlar işte bir taşla yani iki kuş vurmuş gibi oluyoruz. Hem içte hem dışarıda büyüme şansını elde ediyoruz. İşte çelik şirketlerimiz bu yüzden güçlüdür ve inşallah böyle güçlü kalmaya devam edecekler. Ağustos ayında elektrik ark ocaklı tesislerde üretim yıllık %12 artarken 2,2 milyon ton, entegre tesislerde yıllık bazda %16,8 artış gözlenmiştir diyor. Sektör içerisinde yeri Yani artış devam etmiş. İşte görüyorsunuz yılın aynı dönemine göre %29 artış göstermiş Ereğli tesislerinde üretim. İskenderun'da biliyorsunuz depremden etkilenmişti ve sonra tekrar toparlanmaya başladı. %32 yükselişe geçti tekrar. Türkiye'nin ilk ve tek entegre yassı çelik üreticisi grubu arkadaşlar. Yassı çelik dediğim gibi dünya genelinde en önemlisi. Çünkü geniş bir alana hitap ediyor. Alan geniş olunca tabii ki pazar payınız da artıyor, karlarınız da artmış oluyor. Dünyanın 8. büyük çelik üreticisi olan ülkemizde 2024 yılı ilk 8 ayında çelik üretimi bir önceki yıla göre %14 artışla 24,8 milyon ton olarak gerçekleşmiştir diyor. Şöyle devam edelim. Şimdi şöyle biraz da finansallara bakalım. Toplam gelire bakalım. Yıllık bakalım arkadaşlar. Yıllık daha önemli. Böyle döngüsel şirketlerde işte otomotiv, çelik vesaire bunlar hep döngüseldir. Hava yolları mesela işte turizm artar mesela. Turizm hareketlendiğinde hava yolları da hareketlenir vesaire. Hep döngüselliğe girer. Şimdi 2023'e baktığımızda, hatta 2019'a bakalım, 27 milyar kaba taslak tabii ki üretim toplam gelir. 2020'de 32 milyar, 2021'de bakın yani iki katına çıkmış kazanç, görüyor musunuz toplam gelir? Yani çok iyi. 2022'de de yine neredeyse %100'e yakın bir artış olmuş yine. Ve 2023'te bakın 2023'te biraz daha azalmış değil mi? 2024'te işte 2024'te de bu 2023'e yakın gelecek muhtemelen. Ama şimdi önümüzde ne var? 2025 var. 2025 daha önemli olacak arkadaşlar. Şimdi şuradan bir tablomuz daha var. İhracatçı sektörlerde pazar kaybı diyor. Bakın çelik eksi %32, yani %32'lik bir kayıp var. İhracat kaybı var. Yani ithalat bile düşmüş. %14'lük bir kayıp var ithalatta da. Hani ithalatı pek umursamam ama ihracatın düşmesi gerçekten büyük bir yara diyebilirim arkadaşlar. Bakın yani diğer sektörlere bakın. Çimento mesela %18 düşmüş. Büyüyenler var. Elektrik, elektronik %5 büyümüş. Fındık %4 ve gemi, yat ve hizmetleri demiş. %73 büyümüş.
Zeytin, zeytinyağı, meyve, sebze %35, tütün %13. Ama en büyük daralmayı kim görmüş? İşte bakın, çelik görmüş arkadaşlar. Şimdi ülkeler itibariyle dünya ham çelik üretim sıralamasına baktığımızda Çin 2023'ten beri liderliğini korumaya devam ediyor. Çin eksi %6 bir daralma görülmüş. En büyük daralma da Rusya'da oldu. Muhtemelen Ukrayna Savaşı'ndan kaynaklı bir daralma oldu bu. Japonya aynı şekilde %-5'lik bir daralma var. Amerika Birleşik Devletleri, Hindistan, Çin yine liderliği koruyor. 2 Hindistan, ABD, Japonya, Rusya, Güney Kore ve Türkiye arkadaşlar. Ama dikkat edin, biz Avrupa'dan da burada gördüğünüz gibi Avrupa'nın birincisi sayılırız. Şimdi şöyle bir grafiğimiz var. 2023, 2024, 2023'te bakıyoruz. Çelik ihracatı 1 milyar 162 milyon dolar. 2023'ün sonunda 1 milyar 347'ye çıkmış. 2024'te 1 milyar 247 milyon dolar. Sonra da 1 milyar 446 milyon. Yani şu anda çelikte bir toparlama var. Kasım ayından itibaren bir toparlanma var diyebiliriz. Yani 2024'ün sonundan itibaren çelik tarafında bir toparlanma görüyoruz. Peki beklentiler ne? Şöyle bir beklentilere bakalım. Çin üretimi düşecekmiş dostlarım. Evet. Çünkü sürekli bir ekonomi büyümez. Şimdi tamam, evet, Çin bizim için büyük bir tehdit çelik sektöründe ama Çin de artık nereye kadar büyüyecek? Yani bir sektör büyür, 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 büyür. Ondan sonra ne yapar? Durgunluğa girer. Şimdi Çin ekonomisi de zaten son koronadan sonra çok hızlı bir şekilde büyümeye başladı dikkat ederseniz. Özellikle bu konutların artışı, otomobillerin üretimi, hatta adamlar Türkiye bile otomobil üretimi yapmaya, yani fabrikası kurmaya kalktılar. Yani bu otomobillerin çelikleri bizden mi alınacak zannediyorduk yani biz. O şekilde düşünen varsa yanılıyor. Tabii ki kendi ülkelerinden getireceklerdi bunları. Ama dediğim gibi şimdi Çin'in artık daralması bekleniyor ve bu daralma da bizim için bir fırsat. Türkiye çelik ihracatı için bir fırsat olmuş oluyor.
Fitch'in raporuna göre yeni yılda genel hatlarıyla görünüm şöyleymiş. Hindistan ve Çin'den gelen istikrarlı talep, ABD ile ABD'deki toparlanmanın desteğiyle 2025'te belirgin çelik tüketimi düşük tek haneli rakamlarla artacak. Çin'deki çelik üretimi 2025'te düşük tek haneli rakamlarla düşmeye devam edecektir. Talep ise yataya yakın bir seyir izleyecek. Türkiye, Brezilya ve Avrupa kar marjları iyileşecek. İşte Türkiye'de de iyileşecekmiş. Yani 2025'ten umutluyuz arkadaşlar. Karaları bağlamayalım. Ereğli böyle zor dönemlerde hala karlılığını koruyabiliyorsa, iç pazardaki liderliğini sürdürebiliyorsa, iç pazarda talep güçlüyse, işte böyle zamanlarda da güçlü bir şekilde bu işin içerisinden çıkacaktır diye düşünüyorum ben. İşte beklentiler de burada yazıyor zaten. Türkiye, Brezilya, Avrupa ve Hindistan'daki marjların bu ülkelerin Çin'in ihracatının azalmasından faydalanmasıyla iyileşmesi bekleniyor diyor. Şimdi bir de Trump tarafı var. Bu çelik sektörünün. Trump çelikle çok ilgili. Çok seviyor çeliği. İşte bize de bir tarifi uygulamıştı, hatırlıyorsunuz. Bundan çelik şirketleri hemen olumsuz etkilenmişti. Adamın çeliğe ciddi anlamda bir karşı duruşu var yani hemen tarifeleri arttırıyor. Şimdi Trump tamam tarifeler arttırsın ama bundan zararı emin olun en büyük, yani şöyle, en büyük zararı Çin görecektir. En büyük faydası da bize olacaktır diye düşünüyorum ben. Çünkü Çin'in ne kadar daralması, pazarın küçülmesi arkadaşlar bize kat kat fayda sağlayacaktır. Bizim pazarımızı daha fazla büyütecektir. Çünkü adamların devasa bir pazarı var. Ve bu pazarda bir daralma, küçük bir daralma bile bize büyük bir büyüme fırsatı olarak çıkacaktır. Benim beklentim de bu yöndedir. İşte Fitch'in 2025 beklentileri ortada. 2024 raporuna baktığımız zaman daralma kötü bir şekilde gerçekleşmiş gözüküyor. O zaman ne olacaktır? Biz 2025'e umutlu bir şekilde gireceğiz anlamına geliyor. Zaten şirketin karlılığı da ortada. Bunları önümüzdeki dönemde kat kat daha iyi olmasını temenni edeceğiz ve 2025'e umutlu gireceğiz diye düşünüyorum. Tekrar yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sizler de görüşlerinizi yazın, videomu paylaşın, önerin, Twitter'ımı takip edin arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.